Evet, bu sefer çok bombastik bir karşılaşma olacak karşınızda Thanos ve bilin bakalım buralarda kimler varmış. Efendim burada baykuş kızlarımız var pijamaskelilerden. Ondan sonra pijamaskelilerden başka kim var burada? Aa, kedi çocuk bu. Evet, kedi çocuğumuz var. Bakalım başka kim varmış? Bir de arkadaşlar burada kertenkele var. Bakalım arkadaşlar 200 tane kertenkele, 200 tane kedi çocuk, 200 tane baykuş kız, bir tane Thanos'a karşı karşılaşmayı başlatıyorum. Bakalım kim kazanacak, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım, bir tane Thanos 200, 400, 600 tane pijamaskeliye karşı dayanabilecek mi? Şöyle bir yukarıdan izliyoruz arkadaşlar. Thanos çok hızlı, çok seri bir şekilde kedi çocuklara saldırdı. Kedi çocukların işini bitirdi ama arkadan baykuş kızlar geldi ve kedi çocuklar, kertenkele çocuklar da şöyle etrafını sarmaya başladı arkadaşlar. Vallahi çok pis olaylar olacak burada. Thanos'u ortaya alacaklar ve galiba Thanos'u bugün bitirecek tek süper kahramanlardan bir tanesi olacak pijamaskeliler. Haydi bakalım. Oo, kertenkeleler etrafını sarmaya başladı. Evet, kertenkele çok pis dalıyor abi. Yalnız baykuş kızlar da devreye girdi. Sadece kedi çocuklara saldırmıştı Thanos. Onlar da arkadaşlarını korumak için, şehri kaybetmemek için. Evet, bu karşınıza gördüğünüz şehri kim alacak bakalım arkadaşlar. Şehri kaybetmemek için Thanos mücadele ediyor. Bu şehir benim olacak diyor. Şehri ele geçirmeye çalışıyor ama pijamaskeliler de şehri ele geçirtmesine izin vermeyecek galiba. Ama dediğim gibi çok güzel mücadele dönüyor orada. Thanos'u çok güzel pataklıyorlar, emin olun. Bakın hatta şöyle bakalım. Abi vallahi var ya, Thanos'a herkes birer tane tekme vuruyor ve pataklıyor. Thanos da ama boş durmuyor. Diğerlerini uçuruyor. Evet, bir kedi kıza vuruyor. Kedi kızı uçuruyor. Bir baykuş kedi çocuğa baykuş kızı uçuruyor. Vallahi hepsine baksanıza. Oo, baykuşlar uçuyor. Vallahi çok hızlı. Thanos çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Abi 600 tane ordu vardı burada ya. Yuh. Vallahi yol yaptılar resmen. Ama pijamaskeliler vazgeçmiyor, helal olsun. Ben böyle düşünmemiştim pijamaskelileri. Çok güçlüler, kolay kolay yıkılmıyorlar. Yani Thanos diğer karakterlerle dövüştürdüğümüzde ne yapıyordu? Aşırı böyle hızlı olduğu zaman bakıyordun 10 tane mesela diğer süper kahramanlardan uçmaya başlıyordu ama burada kolay kolay uçuramıyor. Evet, Thanos'u görüyorsunuz. Bakalım yorumlarda da kaç kişi doğru tahminde bulunmuş. Bakalım göreceğiz. Haydi bakalım. Evet, Thanos çok kontrata kalktı aga. Oho. Vallahi Thanos bitirecek bunları galiba. Ama bugün Thanos'u zorlayacağız. Pijamaskelerin sayılarını arttırabiliriz. Bakalım belki de gerek kalmayabilir şu ana kadar.
Pijamaskeliler iyi dayandı. Yaklaşık burada 20 tane kadar pijamaskeli kaldı. Kedi çocuk, kertenkele ve baykuş kız karışık. Evet, mücadeleyi arkadaşlar Thanos kazanıyor. Oy, Thanos'un gücüne bakmam lazım. Oo. Pekala, o zaman sayıyı ne yapalım arkadaşlar? Sayıyı biraz daha abartalım. Bu sefer 2000 yapalım mı? Hadi bakalım. Her karakterden 2000 tane, yani toplam 6000 karakter. Evet, görüyorsunuz ki totalde arkadaşlar, totalde bakalım kaç tane, hatta şöyle sol üstte kendiniz görün, 6000 adet pijamaskeli var. Bir tane şeye karşı, Thanos'a karşı direkt hiç beklemeden karşılaşmayı başlatıyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer Thanos'un içinden geçecekler. Biraz önceki karşılaşmada 600 tane pijama maskelimiz vardı değil mi? 600 tane pijamaskeli olduğu için arkadaşlar bu sefer sayıyı 6000'e çıkarttım. Artık siz düşünün yani. Thanos imkanı yok, direnemeyecektir. Çünkü bir de bak olaya bak. Baykuş kızlar mı? Kertenkele mi ne? Pijamaskelilerden en güçlüleriydi. Tam hatırlayamadım. Oo, görüyorsunuz renk cümbüşü var burada. Efsane bir şey. Şöyle bir yakından bakacağım. <laughs> Vallahi Thanos'u iyi bitirdiler bunlar. Thanos'u mahvettiler. Evet, baykuş kızlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şöyle bir geçiş yapalım. Oo, abi nasıl uçuyorlar? Baykuşlara bakın, resmen kanat çırpıyor uçarken. Evet, kertenkeleler geliyor. Bir yandan kedi çocuklar geliyor. Boş bırakmıyorlar. Thanos'un etrafını sarmaya çalışıyorlar. Thanos ortaya alındığı için çok sinirlendi galiba. Ortadan çıkmaya çalışıyor. Evet, bakalım şehri kim ele geçirecek? Abi vallahi var ya, bu sefer bence Thanos'a bu şehri yedirmezler. Yani Thanos'a elveda deme zamanı geldi. Geçiyor arkadaşlar. Abi şuraya bak lan. Vallahi bitmez bu. Yok aga yok. Kolay kolay bitmez yani. Sanmıyorum. Evet, ne yapıyoruz? Sayı azalınca. Abi yok ya. Bura var ya. Sabaha kadar bu maç sürer arkadaşlar. Videoyu durdurayım o zaman. Sayı azaldığında açayım. Tamam mı? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi epey bir sayı azaldı. Ha, oho. Abi kaç saat sürdü lan? Herhalde bir yarım saat sürdü arkadaşlar. Aha Thanos, Thanos, Thanos sonuncuya vurma aga be, vurma. Oo, hareketi kes. Thanos'un gücü gördünüz arkadaşlar. Şimdi ha pardon, Thanos'un gücünü göreceğiz ama öncelikle şöyle bir etrafı ilk görelim. Önce size şurayı göstereyim ben aga. Abi kedi çocuklar, kertenkeleler hepsi buraya dağılmışlar. Buraya bakın. Abi ne kadar geniş bir alan. Sonra ikinci bir halka olmuş burada.
İkinci halkadan sonra gördüğünüz gibi burada maalesef ki pijama askerlere elveda demişiz. Burada genelde şey var. Kedi çocukla kertenke baykuş kız var. Evet, burası full time kertenkele dolu. Abi resmen şöyle yukarıdan göstereyim size. Öf diyorum ya. Kaç bin tane ordu vardı burada. Şöyle bir ayarlardan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 6000 kişilik ordudan kala kala bir kişi kaldı. O da kim kaldı? Tabii ki de Thanos kaldı arkadaşlar. Efsane Thanos'umuz kaldı. Abi tipe baksana. Aa, şunun gücüne bakmadık. Thanos'un gücüne bir bakalım. Evet, dur lan, sakin ol Thanos, kimse kalmadı. Thanos ekrana saldırmaya başladı arkadaşlar. Şu anda Thanos'un 200 milyon mu ne gücü var herhalde. Tam bilmiyorum abi, kaç tane sıfır var lan orada.
No one is my equal.
4, 5, 6 tane. O 2 milyon. Milyon mu oluyor? Evet arkadaşlar, 2 milyon tane gücü varmış. Kala kala 1 milyon 60 bin gücü kalmış ama tüm karakterleri, tüm şeyleri devirmeyi başardı.
Displease me and I shall eliminate you too.
Pijamaskelileri. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı. Arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Destek olmak için. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.